Yani ayağa kalk. Lan lan arka da geldi.
Baydım baydım baydım.
Poyraz abi. Arka geldi Poyraz abi.
Üst, üstünde baygın. Arkayı da aldım. Arka da baygın. Üst de baygın. Diğeri geliyor.
Burada burada.
Ay beni baydı. H S yedim.
Dikkat et yapma abi.
Abi H S yedim. Buna bir yumruk at, yumruk at. Aha. Arkadaşlar herkese benden kocaman selamlar.
إيه العمل، إيه العمل، ارجع لي تاني.
Arkadaşlar yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda Pochinki'de inanılmaz bir
Oo, burada adam var ha.
Bitlisli.
kapışma
هذا كان لازم
Abi.
yaşadık.
أنا
Bu
نلعب لعب طبيعي.
تعبان Dolu dolu dolu.
kapışmamızı sizlere de ulaştırmak istedim.
Bitlisli benim he.
شوف إيه العمل، إيه العمل، ارجع لي تاني.
Oo, burada adam var ha.
Bitlisli.
هذا كان لازم
Abi.
Bitlisli.
أنا تعبان من
نلعب لعب طبيعي.
Doludur dolu
الليل
Bitlisli benim hekime Ramo.
dolu.
أعمل.
Uçak sahibi. Bitlisli.
احنا كان لازم لعب نلعب لعب طبيعي.
Bitlisli. Bitlisli.
Buna mı atlayayım diğerine mi atlayayım?
Oğlum sevde de var.
احنا كان فينا نشيل.
Atla atla.
Atlayın abi.
Uçakta birisi diyor, uçak sahibi
Abi sizin
Bir tane
biz de Bitlis'iz diyor.
sesiniz bana niye geç geliyor?
Biz de Bitlis'iz diyor.
ee, duydum duydum bir tanesi Bitlisli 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 diye bağırıyordu kulağına.
Ben de diyor Bitlis'iyim diyor abi. Herkesi vuruyorum diyor. Helal şu sol.
Bizim bu paraşüt niye böyle geç açıldı yani?
Aynen. Sen çakılsana aşağı. Çakıl çakıl nereye gidiyorsun? Uy.
Çakılmıyor ki götümde.
Ha, anladım. Kanka.
Buyur abi. Oha. O neydi dayı?
Ya.
Dayı çok sağlam vuruyor lan lan bu ne?
Evet, bunlar emülatör.
Ben hayatımda böyle vuruş yemedim bu arada dayı.
Emülatörler sıkıntı. Oy, Pochinki semalarında gezmekteyiz. Şu an yirmi beş fitte.
Böyle bir çatıya iniş yaptım. Ne oluyor orada?
Bıktım da daykata, bıktım da kuşkata, bıktım da matkata, bıktım da pirkata, bıktım da kuşka diyat, dayka diyata.
Oh.
Valla valla dalin amin.
Kurre kahpe, kurre kahpe.
Oğlum ha.
Valla dalin amin.
Kurre kahpe, kurre kahpe.
Hatta sadece biraz bu kadar silalatta am gitti tevda.
Ere ere ere. Fikir hayatı bu yol abi.
Ölmedi gitti lan, o kadar vurdum ya. Okunmuş pirinç yemiş dümbegin oğlu.
Vallahi abi onu bunu bilmiyorum ama adam bana öyle bir koymuş.
Lan oğlum sana koydu bir de bana döndü. Benim canımı sen gördün mü?
Abo! Dur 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 dur. Dur dur dur. Yansın ortalık
O
Ne yapmış adam?
amına. Ben attım lan.
Sen benim canımı gördün mü senden sonra? Bir canım kaldı.
Gördüm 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 abi.
Onu aldım ben de inadına ben de onu çektim biliyor musun?
Abi çocuk çok değişik vurdu la. O neydi?
Ben de inadına inadına çektim dedim.
Gördüm gördüm de eline sağlık.
Madem böyle böyle göte.
Beni var ya, yayında dersin değil mi kro?
Yok yok ben değilim.
Bizim bir kesin.
Bu H K M Ramo bizdendir ha. Yok yok abi. Vallahi abi ben ömrümde öyle vuruş yemedim. Ben o vuruşu aklımda nasıl sileceğim?
Ben, ben sabahtan beri ilallah edip senin haberin var mı?
Vallahi billahi helal olsun. Adam geldi adam geldi. Yürü git.
Bir kişi mi daha mı var mı?
Aa geliyor geliyor. Ay iki üç kişi geliyor abi.
Ya katame.
Tam üstünde.
Bir can bir can bir can bir can vur vur.
Atladım.
Salma onu.
Bir daha vardı abi.
La drop'a iniyordu.
Bir tane daha indi.
Şuraya şuraya.
Watch out!
Gördüm gördüm.
Oynadım ben oraya.
Senin ananı ha. Drop'uma gidiyordu çakal.
Aldınız mı onu?
M K'yı ben aldım abi.
Yaşıyor mu hala?
Yo yo abi yo yo önünde Poyraz abi.
Aldım sesi bu arada. Karşıda.
Bir dakika abi uzak.
Nerede bu?
E, burada abi.
Buraya inmişti ha.
Marked a
Önümde.
Şurada.
location.
Önümde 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 abi.
Yani ayağa kalk. Lan lan arka da geldi.
Baydım baydım baydım.
Poyraz abi. Arka geldi Poyraz abi.
Üst, üstünde baygın. Arkayı da aldım. Arka da baygın. Üst de baygın. Diğeri geliyor.
Burada burada yanımda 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 abi.
Geldi geldiyse geldi. Alttan geliyor.
Tamam, arkada baygın, üstte baygındı. Gidelim şu arkayı.
Şu üstü bir yumruklayayım da o.
Kanka burada birisi vardı, ben onu baydım.
Bu üst nerede? Şu üstü bir yumruklayalım da o. Aa üst görünmüyor.
Ben çıkacağım. Gel la buraya.
Helal. Ben şu ileriye gidiyorum. Gel abi, uç tarafta bir ekip var. O taklidi yapıyor. Reiso geldiniz mi?
Uzağız abi.
Ha, geliyoruz abi, acele etme. Botlarla acele etme.
Yok, bot değil biliyorum.
Nerede abi? Info var mı? Ay gördüm abi şurada.
Watch out!
Vuracağım onu. Vurdum.
Bir dakika.
Arda. Burası bizim ya. Uçana kaçan anasını satayım.
Aha. Bu kısmı da daykata kaçma. Kırı kahve. Bota bakla iki mermiyi benden kaçıyor. Piç. Bırak da bir kill bizim olsun. Famas bıraktım beyler.
Famax'ı ben çekerim de. Famax'ın mermisi var mı?
Mermisi bulunur abi ya. beş elli altı değil mi?
Tamam, ben
Bize bir araç lazım.
yedi altmış iki bırakacağım, kimse var mı?
Bu evlerde çoktu.
Alırım abi. Nereden?
Ben de üstümde almadım. Al abi.
Sal abi.
Arkandayım.
Ha burada M dört var ha.
Tamam.
I got supplies.
Alırız abi.
Adamlar gelmiş.
He gördüm abi.
Help!
Ay beni baydı. H S yedim.
Dikkat et yapma abi.
Abi H S yedim ya. Bir kaskım var, H S yedim ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Onun bir canı var ya. Bas onu, bas bas bas.
Bir dakika abi, iki üç kişiler ya çatıda.
Çok iyisin be.
Çok iyisin. Aldım çatıyı bu arada. Buna bir yumruk at, yumruk at. Aha. Tekro.
Gel kaldırma yaparsa. Adam var mı halen orada?
Var var.
Gitti.
Orada beş tane bomba, altı tane bomba toplamıştım. Sen orada bırakır mıyım? Cihattan o lootunu da dağıtmış.
Hele beni çağırın, beni çağırın.
Çöp bulmuş lan.
Nefesim, nefesim daraldı.
Oğlum bir şeysi de yokmuş.
Çağırıyoruz abi hemen. Çağırıyoruz hemen.
Bak kaskım bir diye adamın şansına H S yedim ya. Umut'la H S.
Bunda yok mu şeyler ya?
Ben bir çay doldurup geliyorum beyler.
Aha bomba. Tamam tamam. Bu kimin lootuymuş lan?
Bot bot.
Botun lootu bizimkinden iyi.
Ha.
Ha ha. Poyraz abi yem ettik. Ha ha. Poyraz abi. Teleportum yok.
Hmm.
Seni nasıl, seni nasıl yem ettik ama?
İyi yaptınız, iyi yaptınız. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi bu oyun adaletsiz ya. Yemin ederim ya. Adamın bana yaptığının aynısını ben adama yaptım. Geçerken arıyordum. Adam geçti ve o da bir kaskı. Bir kaskı vardı. Adam yok la, bizimkisi sıkıyor.
La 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 la. Avçilo. Kalbim gö...
Aha.
Aa.
Adam varmış lan. Oha.
Aha.
Help!
Ay öldüm. Baksana şuraya pusmuş.
Watch out!
Adam var adam.
Yapma.
Yok şurada adam.
Watch out!
Kolsuzdur lo. Yemeğim kolsuzdur. Ka Kaldırmaya oyna abi. Zaten sizin içidir görmez.
I'm recalling a teammate.
Kaldır da onun ensesine bir çökelim.
Bildiğin yok çünkü bekleme mi?
Thanks.
Oy sen şimdi sen şimdi biz zaten direkt sana oynayacağız.
Benim yanımda adam var abi.
Gel abicim.
Siz ona oynayın, ben buna oynayacağım abi.
Watch out!
Arabayla gitti.
Ya da şey oynayacağım.
Kaçtı mı arabayla?
Yok oraya.
Çatıda çatıda. Benim buradaki çatıda.
Yattan aşağı. Medi tekrar yattan aşağı.
Help!
Ben bunu baydım da beni çekti uzaktaki. Oğlum bu ayrıymış. Kilimi çekti. Abi kilimi çekti. Şaka mısınız ya?
Help!
Abi üç baygın var burada abi. üç baygın var burada.
Doğan gel beni al reis.
Birini de ben. Birini de ben baydım. İnsan ağacı ağacı sen neredesin?
Gelemem gelemem.
Bizim Bitlis'teyi çektiler ya. Orada birine de ben baydım ha.
Git var mı?
Ya, var var.
Thank you.
Var.
Koy koy.
Bizim adam üç tane ben baydı. Dördüncüyü de ben baydım.
Onlar bayıyor, sen çekiyorsun kanka. Cano burada beş elli altı var. Sana ihtiyacın var mı?
Alırım abi ya.
Senin için.
Geminin kaç dakikası var? on beş saniye. Ben gemiye çıkacağım.
Tamam ben beş elli altı aldım, sana geliyorum.
Yetişebilir miyim acaba gemiye? Yetişemezsem de buggy var, alır gelirsen alırım.
Araba geldi. Araba araba araba.
Beyaz Toros mu? Beyaz Toros mu Poyraz abi?
Yok. Aldım da karşımda var.
Karşımda var bir kişi de.
Nerede?
Aha burada. Attığını seni. Nasıl pusmuş buraya gördün mü? Tam şu köşede oturmuş ya. Reiso.
Dur şu kar doksan sekiz.
Para ben çekeyim mi?
Ha, çektim. Alayım istiyorsan sana.
Sen, sen bana sal, ben emülatörüm ya, iyi kullanırım.
Gel o zaman. Nerede benim hakemim?
Al, al sana beş elli altı saldım.
Bizim bizim şeyin baygınlık.
beş elli altı saldım.
Bizim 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 adam yedi altmış iki sarmışsa kurban oldum. beş elli altılar nerede?
beş elli altı da saldım yanına ya.
Gel gidelim ya bak ile bizim adamı vuranı bırak amına koyayım. Yoksa gece uyku uyuyamam ha. Bitlis diye ihanet gibi olmuş olur gel.
M dörde geçeyim mi?
Kafana göre hakeme de yakın temas oynayacaksın şimdi.
Sendeyim. Onlar burada mı?
Hmm.
Oyna lan, korkanı kırılsın. Bir info topla abi.
Şu Furi evinde.
نعم جاي كثير يا عمر كلهم ها.
Lan.
Ay.
Vurdular, can bastılar atladılar ha.
آه.
Abi Red Zone bırakmadı ki ses kasayım ya.
Hadi lan bir daha düşür çek.
<laughs>
Rezon bırakmadı cam basayım ya.
Güzeldi güzeldi.
Ses kasayım.
تصرف كلها تيك بالهبل.
Adamın tekini çektik ya.
Oğlum oynadığımız oynadığımız oyuna bak lan.
İçime dert olmadı.
<laughs>
ما تعيش عيري الله يرضى عليك.
Ya tiplere gel ya. Adamların tiplere gel, ne bağırıyorlar. Neyse bittisi burada mı? Da gitmiş mi?
He, burada burada.
Seslerin hepsini kapatmış o.
Çıkmamış çıkmamış. Ya, müsait değil herhalde. Gelir şimdi, az önce gelip gelip gidiyordu oyundan.
Öf be. Harbi çok güzel oyunda. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ekrana koyduğum diğer videoları da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinizi Allah'a havale ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir bu videomuzu. Umarım beğenmişsinizdir bu videomuzu. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın efendim.